Merhaba arkadaşlar, ben Anafartalar İmanlısı. Bugün sizlerle neden Müslüman olmadığım hakkında konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle inanç serüvenimden bahsetmek istiyorum. Ben de çoğunlukta da olduğu gibi kültürel bir inanca sahiptim ve bu inanç on iki on üç yaşlarıma kadar sürdü. O yaşlara geldiğimde çevremi daha iyi anlamaya ve sorgulamaya başlamıştım. Bu sorgulamalarım sonucunda genel olarak insanların inandıkları dinleri ya da ideolojileri geri plana attıkları ve menfaatleri doğrultusunda yaşadıklarını gördüm. Bir tanrıya inanıyorsunuz ve bu tanrı sizin için hayatınızın merkezinde ama oysa yaşamakta olduğunuz hayat tanrı merkezli olmaktan ziyade hırs, para ya da benzeri şeyler tarafından merkezlenmiş. Bu beni aşırı rahatsız etmişti çünkü böylesi bir iman ve bağlılık riyakarlıktan başka bir şey değildi benim için. O yaşlarda Allah korkum vardı fakat kendimi ateist diyordum. Çünkü kendimi böyle daha rahat hissediyordum. Ve tabii ki sonrasında inandığım ideolojinin ne olduğunu daha iyi anlamak için araştırmalar yaptım. Çoğumuzun bildiği kanalları takip ettim ve ünlü sitelerde dolaştım, ateist forumlarında ve benzerlerinde. Ve belirtmem de gerekiyor ki ateist olarak içim rahattı. Çünkü Tanrı varsa bile ona karşı ikiyüzlü değildim. Ben buna inanıyordum o sıralarda ve on beş on altı yaşlarımda izlediğim videolar, yaptığım araştırmalar beni tatmin etmemeye başladı. Bu nedenle ciddi anlamda kitap okumaya başladım. İlk okuduğum kitaplardan birisi Einstein'ın yazmış olduğu Benim Gözümden Dünya kitabıydı. Einstein'ın bu kitapta tasvir ettiği Tanrı beni o kadar etkiledi ki benim için Tanrı bu demiştim. Sonrasında Harari gibi yazarları ve elbette Kur'an'ı daha detaylı incelemiştim. Turan Dursun, İlhan Arsel, Muazzez İlmiye Çığ gibi Türk yazarları ve gerektiği zaman da yabancı yazarları takip ediyordum. Ve bu yazarları takip ettikçe, okudukça argümanlarım güçleniyordu. Ve okulda hocalarla sürekli tartışmaya başlamıştım. Her hafta, her ders, her din dersinde hocayla tartışıyordum ve hocayı ikileme düşürmeye çalışıyordum. Mesela hocalarımdan birisine özgür irade ile ilgili bir soru sormuştum. Önce kötülük cennete var mı demiştim ve hayır demişti. Sonrasında peki ya cennette özgür müyüz demiştim. Evet demişti. Bu öncüleri kabul ettikten sonra kötülük yapmak da özgürlüktür çünkü kötülük seçimdir. Bu nedenle de cennette özgür irade yoktur demiştim.
Bunun gibi sorgulamaları sürekli yapıyordum ki on yedi yaşlarımın sonuna doğru inanç anlamında radikal değişmeler yaşadım. Bu değişmeler benim perspektifimle alakalıydı ve sonrasında diğer kutsal kitapları da incelemek istedim. İncil'i incelemeden önce çok sığ da olsa şu gibi soruları sormuştum kendime. Bir insan nasıl Tanrı olabilir? Tanrı insanlığa indirgenirse Tanrılığından eksilmez mi? Gibi soruları sorarak aslında bize dayatılmış olan kültürün etkilerinin açık örneğiydim. Gene de sormaya devam ettim. İncil doğruysa neden onlarca kitap var? Hangisi doğru nereden bilelim? Vesaire ve bu sorulara rağmen okumaya başladım. Kitabı okudukça saçma demekten kendimi alamadım. Çünkü ön yargılarım vardı ve yanlış etiketi koyup kitabı bir an önce kenara koymak istiyordum. Fakat fark ettim ki bu soruların üstüne gittiğimde teker teker hepsi çözülüyordu ve her ne kadar taraflı olsam da daha önce hiçbir inançta hissetmediğim içsel bir huzur hissettim. Ve bu içsel huzura rağmen kabul etmemekte bir süre diretmiştim. Çünkü o kadar sene sonra Hristiyan olamazdım demiştim kendime. Halbuki bu bahaneden başka bir şey değildi. Ve şu ana kadar dinlediğiniz ve dinliyor olduğunuz benim Hristiyanlık serüvenim. Dinlediğiniz için teşekkürler.